Burun estetiği ile bir hastayı mutlu edebilmenin birinci şartı tabii ki başarılı bir ameliyat olmasıdır. Peki burun estetiğinde bir ameliyata başarılı demek için kriterler nelerdir? Temel olarak üç tane kriterimiz var. Birincisi, olabilecek en hızlı ve en az zahmetli iyileşme. İkincisi, eskisinden güzel ve ameliyat olduğu belli olmayan bir burun. Üçüncüsü, iyi nefes alan bir burun. Bu başarı kriterlerini biraz açıklamak istiyorum size. Şimdi birinci kriterimizde olabilecek en hızlı iyileşme ve en az zahmetli iyileşmeyi sağlayabilmek tabii ki biraz cerrahın elinde, biraz da hastanın bünyesine bağlı bir şey. Cerrahın elinde olan faktörler nelerdir? Temel olarak cilt altına kan sızmasının engellenmesidir. Şu şekilde açıklayayım. Biz burun estetiğinde burnun kıkırdak ve kemiğine temel olarak işlem yapıyoruz. Yumuşak dokudaki işlem yapabilme miktarımız oldukça az. İş böyle olunca kıkırdağa ve kemiğe işlem yaparken olan az miktarda kanama eğer cilt altına sızmazsa hastanın ameliyat sonrasında morluğu olmaz. E, morluk olmayınca ağrı da pek olmaz. Bunu nasıl sağlıyoruz? Ameliyatın başında hastanın burnunu açarken yumuşak dokuyu kemik ve kıkırdaktan ayıran zarları sağlam bırakırsak e, işlem sırasında olan kanama derinin altına sızmamış olur. Böylece hem morarmayı engellemiş oluruz, hastaya daha hızlı bir iyileşme vaat etmiş oluruz. Hem morarma olmayınca hastanın ağrı miktarı daha az olur. Temel olarak hastalarımda benim gördüğüm ilk beş gün morluksuz bir şişlik oluyor yüzlerinde. beşinci gün bu şişlik geçiyor ve hastaların yüzleri normale dönüyor. yüzde doksan hasta ağrı kesici kullanmak zorunda kalmıyor. Temel olarak yaşadıkları zorluk burun içindeki silikon tamponların varlığı yüzünden burunlarından biraz az nefes alıyorlar. Bu da onları uykusuz bırakabiliyor. Ama bunun dışında yatak döşek yatmalar, ağrılar içinde kıvranmalar yok. İkinci başarı kriterimiz ameliyat olduğu belli olmayan ve eskisinden güzel bir burun. Şimdi zaten eğriliği olan, ucu düşük, kemeri olan bir burun estetik olarak hoş gözükmüyor. Bunlar giderildiği zaman zaten bir burun eskisinden güzel hale geliyor. Peki doğallıktan kastımız ne? Doğallıktan kastımız aslında bir burnun ameliyat olduğunu belli eden problemlerin olmaması. Bu problemler çok fazla olmakla beraber en sık görülenleri şunlar. Birisi pinch deformitesi, burun ucunun böyle mandalla sıkılmış gibi gözükmesi. Diğeri hanging columella dediğimiz şu bölgenin aşağı doğru sarkık olması. Bir diğeri ters V deformitesi, yani burnun kemik kısmının bitip kıkırdak kısmının başladığı yerde E, sert bir geçiş hattının olması, özellikle karşıdan ışık vurduğunda burada ters V şeklinde bir gölge çıkması. Bir diğeri saddle nose deformitesidir. Aşırı derecede e, burun sırtının aşağı çökmesi e, ve böyle kaydırak gibi bir görüntü olmasıdır. Bunlardan kaçınmak teknik açıdan e, mümkündür. Bunlara dikkat edilerek yapılan bir ameliyatta bu sorunlar ortaya çıkmaz. Bir de ortaya çıkan burnun yüzle uyumlu olması tabii ki kişinin ameliyat olduğunu belli etmeyen bir şey. Ee, burada e, yüzde alın, orta yüz ve çene ilişkisi çok önemli. Yani çene çok küçükken ve burun ucu da çok e, büyükken eğer bir buruna kavis vermeye çalışılırsa her ne kadar ameliyat olduğu belli olmayan e, bir burun gibi gözükse de o yüzde burun ucu çok ileride gözükeceği için bu da yine kişinin ameliyat olduğunu belli eder. Yani bunun gibi pek çok örnekler vermek mümkün. Sonuç olarak burnu yüze uygun tasarlamak lazım. Yüzde eğer çok belirgin deformiteler varsa burun estetiği sırasında bunlara da müdahale etmek lazım. Üçüncü kriter iyi nefes alan bir burun. Bunu açıklayabilmek için temel olarak burunda nefes almamıza engel olan problemlerin neler olduğunu bilmemiz lazım. Birincisi ve en çok bilineni burun içindeki orta direğin yani septumun eğrilikleridir. Toplumun yüzde sekseninde gözükür ama yüzde seksen insan nefes alamıyor diye bir şey yok. Demek ki her burun e, septum eğriliği nefes almaya engel olmuyor. Ama bunun e, düzeltilmesi e, çoğu hastada zor değildir. Bunun düzeltilmesi de varsa gerekir. E, bunu hem kulak burun boğaz uzmanları hem plastik cerrahlar çok iyi bilir ve ameliyatın sırasında bunu düzeltirler. İkincisi burun etlerinin büyüklüğü. Özellikle bizim ırkımızda bu çok fazla var. Genellikle geniş burunlarda hep bu problem vardır, etli burunlarda. Burun etleri en çok kronik alerji nedeniyle ya sürekli büyüktür ya da yatmak ya da efor sarf etmek gibi kafa içi basıncın arttığı durumlarda bu burun etleri şişer ve kişi nefes alamaz hale gelir. Burun estetiği sırasında ben rutin olarak burun etlerini mutlaka küçültüyorum. Böyle bir problem önceden olmasa da küçültüyorum. Çünkü bizim Türkiye'de yaptığımız burun estetiği temel olarak burnu küçültme ameliyatıdır. Yani uzak doğuda mesela burnu büyütme ameliyatları yapılır ama biz yüzde doksan dokuz burnu küçültme ameliyatları yaparız. Dolayısıyla bir var olan burun eti her ne kadar e, sıkıntı çıkarmıyor olsa da eski burunda biz burnu küçülteceğimiz için muhtemelen sıkıntı çıkarabilir. O yüzden ameliyat sırasında ben rutin olarak burun etlerini küçültüyorum. Kalıcı bir şekilde küçültüyorum. Böylece hastaların burun etiyle ilgili bir daha sorun yaşamasınlar diye.
Ee, üçüncü problem valv yetersizliği e, olarak adlandırılır. Nedir bu? Burnun girişinin tıkalı olması. Her ne kadar içeride yol açık bile olsa, yani septum düzgün, burun etleri küçük olsa bile eğer burnun giriş deliğinde bir sorun varsa bu da kişinin nefes almasına engel olabilir. Ee, bu teknik açıdan diğerlerine göre daha zordur. Yani buna sebep olmak da kolaydır ameliyatla. Ee, böyle bir problem varsa bunu düzeltmek de zordur. Ee, temel olarak burun uç kıkırdaklarının e, desteğinin, duruş açılarının ve burun kaslarıyla olan ilişkilerinin doğru olması gerekiyor bu problemin yaşanmaması için ya da var olan problemin düzeltilebilmesi için. Buna dikkat edildiğinde de hastalarımızın ameliyat sonrası nefes almalarıyla ilgili bir problem yaşamayız.